Evet arkadaşlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Rainbow'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız efendim. Bandit'le Cafe Dostoyevski macerasına başlıyor olacağız. Evet, güzel bir oyun olmasını ümit ediyorum. İnşallah güzel bir galibiyet alırız. Bu arada kanalı takip etmiyorsanız takip edip videoları beğenip yorum yaparsanız da çok çok mutlu olursunuz. Kanalın gelişimi için destek ve katkılarınıza ihtiyacım olduğu belli, açık. O yüzden o konuda yardımcı olursanız da seviniriz efendim. Videoyu sonuna kadar da izlemeniz temennimizdir. Çünkü maç içerisinde bazen çeşitli aksiyonlar, çeşitli varyasyonlar olabiliyor. Onları yakalayabilmeniz adından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Oryx'te bir sıkıntı var. Onun hazır olmasını bekliyoruz. Bu arada RimWorld serisi de yine kaldığı yerden devam ediyor olacak. Ara ara tabi hem o videoları hem bu Rainbow videosunu izleyebilirsiniz.
Be ready to eliminate hostiles.
Şuraya
Device placed.
malzemelerimizi atalım.
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Device set.
Jammer ready to activate.
Device set.
Initiate jammer.
Evet, hazırız.
Deploying jammer. Proximity alarm deployed.
Zannediyorum arka taraftan bir giriş yapmış olabilir. Evet. Hallettiler. Bunlar bu arada birlikte geziyorlar. Oo, hepsini buraya koymuş. Niye?
1 Op 4 remaining.
Aldık.
Friendly, last operator standing.
Ah, içeri gelmiş, girmiş bile.
Op 4 eliminated.
Duymadım hiç.
Mission successful.
Eş zaten canını azaltmış gelene kadar da. Ama bunlar da ayrı bir tarikat. Yani bilmiyorum fark ettiniz mi ama <laughs> değişik bir grup bunlar da. Ben de devam edeyim. Bunlar anlaşılan o ki biraz trolleme oynuyorlar.
Be ready to engage Op 4.
Device placed. Place device.
Oo, bir de karşı var. Burayı savunmak biraz zor olabilir.
Down to 10 seconds. 5 seconds. Op 4 has located a bomb.
Device activated. Device placed.
Yapma. Biraz vurdum ama. Üst katta galiba biri.
1 Op 4 remaining. Friendlies victorious.
Evet.
Hostiles eliminated.
Güzel bir geçiş oldu. Oradan oraya geçmek. Tahmin etmemiştir büyük bir ihtimalle.
Evet, fena oynamıyoruz. Eğer bu roundu da alırsak kazanacağız. <laughs> Rakamlar onu gösteriyor. Aynı yeri verdi. Şömineli salonu verdi. Nasıl bir şey yapalım? Yani aşağıdan girebiliriz. Zero kullanabiliriz. Elim bir taraftan Bravo'ya da gidiyor. Finka alıp destek de verebiliriz bu takım arkadaşlarına. Bakalım.
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
Oo, burasıymış direkt.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Kapkanları var.
You found a bomb.
IQ da alabilirdik aslında ama kaçırdık o şansı artık.
Make your way to its location and defuse it.
Tüh, kaçtı. Şöyle bir bakalım.
Activating adrenaline surge.
Şöyle bir destek atalım.
1 Op 4 remaining.
Güzel.
Güzel, çok güzel, harika.
OpFor neutralized. Mission successful.
Müthiş oynadık. MVP de geliyor. MVP de geliyor. O son kill'i de ben alsaydım daha güzel olacaktı ama olsun. Sıkıntı yok. Gayet akıllı oynadık. Güzel oynadık. 5 kişilerdi. 4 kişiyle galip gelmeye başardık ama bu ekip canavar bu ekip ya. Bu ekipte sürekli olsa sürekli oynarım. <laughs> Evet, bizden bugünlük bu kadar. Güzel bir bölümdü. Beğenmenizi umuyorum. Beğenirsiniz. Beğenmenizi istiyorum daha doğrusu videoyu. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.